Oğlum bir rahat dur da adam işini yapsın.
Şık şık sinir oluyorum. Gireceğim buna ya. Şıklatmasana.
Ama berber abin öyle.
Şıklatma.
Tamam abi.
Merak etme. On yıldır buraya geliyorum, daha kimsenin kulağını kesmedi. Eren koş, sen arabada bekle.
Ama daha tıraş olmadım.
Çık dedim. Hayırdır dayı? Kakülleri kısaltmaya mı geldin?
Bir küçük imtihan etmeye geldim kardeş.
Niye kendin geldin dayı? Yolladıkların yetmedi mi?
Bunu mu diyorsun ha? Bizim için öldü bu. Eskiden iyi bir kardeşimizdi. İçerideyken beni o tıraş ederdi. Şimdi seni çok sevdiğine göre daha iyi kesecektir sakalını. Hadi yap işini. Dikkat et, üstüne sıçratma. Berber dediğinin bileği kadar dili de kıvrak olmalı kardeş. Hadi o eksiği de ben tamamlayayım bari. Güvercin gerdanlığı nedir bilir misin kardeş? Güvercinin boynundaki o kırmızımtırak tüyler vardır ya. Bir kere taktı mı güvercin o tasmayı boynuna, başka birisini sevemezmiş. Ama bazen fazla sevgiden güvercinler birbirlerini de öldürürlermiş. Birbirlerinin gırtlağını deşerlermiş fazla sevgiden. O yüzden o kızıl tasmaya da güvercin gerdanlığı derlermiş. Madem bu kadar çok sevdiniz birbirinizi, bakalım kim takacak o gerdanlığı boynuna?
Madem ikiniz de hasmımsınız artık, geldik sınavın son sorusuna. Biriniz ölürse diğeriniz sağ çıkacak buradan. Bakalım kim daha çok seviyor diğerini? Kim takacak o gerdanlığı boynuna? Müjdemi isterim kardeş. Sınavı geçtin.
Cehennemde iyi bir yer kazandın mı bari dayı?
Hala anlamadın kardeş. Kendi adamlarımı kendim sınarım. Sınandın, sınavı geçtin. Gel. Gel gel. Gel. Bak. Bu da mezuniyet hediyen.
Ne yapıyorsun sen dayı? Dur dur dur, bu sefer de ben bulayım. Beni takip ettirdin. Serdar'ın da işin içinde olduğunu öğrendin. Kasede aldın. Bana veriyorsun ki Serdar'ı da temizleyebileyim. Doğru anladın mı? Ömer'in intikamını aldıracaksın bana.
Sıhhatler olsun kardeş.
Dükkanda görüşürüz.
Senin çocuk orada.
Her şey üstlerine yıkılmadan almalıyım o çocuğu oradan.
Acele et o zaman yeğen. Çıkış yoluna koyduk dinamitleri. Fitili de ateşledik. Artık istesek de söndüremeyiz.
Gerçekten oluyor mu dayı? Bitiyor mu?
Şöyle diyeyim yeğen. Dün seviyordun onları. Bugün nefret ediyorsun. Yarın, yarın peki güne başlayabilecek misin onlarsız?
Hiç tahmin eder miydin dayı? Eyşan, Cengiz, Ali. Bir gün dönüp onlara veda edeceğim hiç tahmin eder miydin?
O gün işte bugün yeğen.
Serdar'la ilgili tam gerçeği hiç öğrenemeyeceğim. Bütün resmi hiç tamamlayamayacağım.
Cehennemi resmetmek istiyorsan yeğen, cehennemin içine düşüp kaybolabilirsin. En iyisi o resmi yırtıp atmak. Ha?
Serdar'ı ellerinden kaçırırlarsa ne olacak?
Kaçırdılar bile. Evin halini gördüğü anda toplamıştır çantayı.
Avukat Muammer. Ha, hani sana bir adres vermiştim ya. Allah korusun bana bir şey olursa diye. Şimdi sana başka bir adres vereceğim. Bir ayarlayayım, bildiririm. <laughs> Yok yok merak etme. Üstesinden geliriz evelallah. Hadi.
Fare bir deliğe girdi mi hangi delikten çıkacak onu bilemezsin işte.
Ali nasıl bulacak o zaman?
Onun gibi düşünen birine soracak. Hadi çek bakalım, yürü.
Dur burada.
Hayır ya.
Dur burada dedim, geleceğim ben.
Durmayacağım.
Ulan. Araba kullanmayı biliyor musun sen? Durursan araba kullanmayı öğreteceğim sana.
Hadi be. Hadi çabuk gel, bekliyorum.
Bu herif niye şimdi bize bu kaseti verdi?
Orası belli değil mi? Serdar'ı indirmemizi istiyor. Kendi elini kirletmiyor, bizi birbirimize temizletiyor.
Serdar'ı harcamak istemiyor muyuz biz?
Serdar tamam. Ya sonra? Ramiz haklı. Kendine kopyasını yapmıştır. O kaset onda oldukça ben onun adamıyım.
E şimdi ne yapacağız?
Senin alışık olduğun şeyi, dayının dediğini.
Ha.
Tevfik, dışarı çık. Tevfik, biz konuşurken her buraya girdiğinde dışarı çık. Bir şey lazım olursa bir ıslık çalarız, gelirsin. Hadi ya.
Eren'in sizde olduğunu niye söylemedin? Cevap versene Tevfik.
Söyleyecektim.
Ali'nin yanında olduğu sürece o çocuk sana emanet Tevfik. Anladın mı?
Merak etme abi. Kendi ailem gibi bakarım.
Serdar her ne yapacaklarsa önceden ben duyacağım. Tevfik. Söyleyeceğim bir şey olduğunda bekletmeden söyle, olur mu?
Olur. Ali ile Cengiz içerideler şimdi. Onu konuşuyorlardır. Sen niye dışarıdasın diyeceksin. Cengiz bana güvenmiyor.
Ne dediklerini bir şekilde duymamız gerek.
Sokmazlar abi beni içlerine.
Ne yapıyor sana? İkinci sınıf adam muamelesi mi yapıyor? Sana adam değil de köpek misin gibi mi davranıyor? Sana insan değil de vur deseler kendi kardeşini vuracak bir adam gibi mi davranıyor? Eren! Kenara çek.
Artık kaset elimizde olduğuna göre Serdar'ı beklememize gerek kalmadı.
Tefo yine mi lan?
Ne oluyor? Ne yine mi?
Ben garson değilim Cengiz Bey. Ben bu masada sizinle oturmayı hak eden bir adamım.
Ama Tevfik'ciğim biz burada gizli şeyler...
Ömer'e ne yaptığınızı biliyorum.
Ne?
O yüzden ya şimdi burada vurun beni ya da aranıza alın.
Nereden öğrendi? Nereden biliyor?
Ben söyledim.
Sen, sen rahatsız mısın Ali? Ali abi sen dengesiz misin? Nereden biliyorsun yarın seni satmayacağını?
<laughs> Huzur etme Cengiz. Asıl ben senin yarın beni satmayacağını nereden biliyorum?
Oğlum sokaktaki adama söylenecek şey mi bu?
Sokaktaki adam değil. Faydası olur bize.
Ah, Ali, Ali, Ali bırak Allah aşkına. Bırak ben düşüneyim kimin faydası olur kime. Bir düşündüğün eksikti.
Çocuk kaç kere benim için hayatını ortaya koydu. Ya sen ne yaptın benim için Cengiz? Hor görmek dışında.
Tamam. Sordu söylüyorum. Vuralım. Bodruma mı modruma mı indireceksin? Ne yapacaksan yap, vur.
O günler geçti Cengiz. Artık kim ölecek, kim kalacak sen karar vermiyorsun. Duymadın mı? Katiller devrim mi yaptı? Kendi hedeflerini kendileri seçiyorlar artık. Bundan böyle canları kimi isterse onu indirecekler aşağı. Yaşasın katillerin kardeşliği.
Bu çocuk senin sorumluluğun. Bize ayak bağı olursa senden bilirim Ali. Anladın mı?
O bende.
Çok mu heveslisin bizle at koşturmaya? Ha? İstediğin oldu. İhale sana çıktı. Tamam. Kabul. Serdar'ı halledin. Kasetin kopyası vardır onda. Avukata falan vermeden bitirin işini ama bir şartla. O yapacak. Aramıza hoş geldin Tevfik.
Bana bak. Ortalığı dağıtırsan fena kapışırız ona göre.
Yok, eşyalarımı yerleştireceğim.
İyi hadi ben de alet takımını çıkarayım. Şu senin ranzayı kuralım bakalım.
Yukarıda ben yatarım ha.
Yürü lan oradan. <laughs> Ne sırıtıyorsun lan pişmiş kelle gibi?
Sen de sırıtıyorsun.
Ya bak Tefo ne diyeceğim. Bundan böyle var ya, biraz daha şey olalım.
Ne oğlum?
Biraz daha akıllı olalım lan oğlum işte. Yani şu Ramiz olayını bir çözelim. Ondan sonra bir oturup konuşalım. Ha? Ulan hep böyle belde silahla mı gezeceğiz?
Yok.
Şu Ezel <laughs> var ya. Yani <laughs> önünde gideni. Ama bak herif, oturaklı herif. Şimdi çocuk falan da var ya evde.
Yani diyorum işte biz de onun gibi böyle ticaret falan bir şeyler. Ha?
Ali abi.
Söyle Tefo.
Ben şu ranzayı getireyim.
Aa dur dur keyfim geldi. Bir bira açalım. Ama çocuğa vermek yok ha.
Serdar abinden son bir kıyak. Kendin seyret.
Hadi gel. Sonra yerleşirsin. İşte o, sana diyorum. Tefo bir pizza söyle de yiyelim lan. Eren.
Babam bu benim. Ali abi, babam bu benim. Ali abi!
Eren.
Babam bu benim. Babam o benim.
Yapma dur!
Babam o benim!
Eren indir o silahı, ne yapıyorsun? İndir!
Babam ya benim. Ezel abi haklıymış.
Eren.
Yapma!
Ateş edecekti. Abi ateş edecekti.
Eren! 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 Ambulans! Ambulans çağır! Eren!
Ateş edecekti.
Eren! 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 Eren!
Geliyorum baba. Geliyorum.
Ateş edecekti.
Eren tamam, bir şey yok. Geçti. Geçti tamam. Bir şey yok. Eren! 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 Eren!